Şimdi sensiz, soğuk ve karanlık, yıldızlar sanki sönmüş, ay bize küsmüş. Aklımdan çıkmıyor hiç o güzel sesi, bir görmek için seni neler vermezdim. Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak, gözlerinde buluşup ellerine dokunmak, saatlerce uzanıp hep yanında kalmak, bir efsane senle beraber olmak. Baylar bayanlar, geceleri yalnız yatanlar, ille de müzmin bekarlar, gönlü genç yaşlılar, programınız başlıyor. Derdinize çare, gönlünüze bade budur. Ve işte karşınızda çözüm ortağınız Hülya Uğur. Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak, gözlerinde buluşup ellerine dokunmak, saatlerce uzanıp hep yanında kalmak, bir efsane senle beraber olmak. Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak, gözlerinde buluşup ellerine dokunmak, saatlerce uzanıp hep yanında kalmak, bir efsane senle beraber olmak.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ekranların en uğurlu, en havalı, en sarışın ama en akıllı programına hoş geldiniz. Efendim bugün yine birbirinden değerli konuklarımız, adaylarımız ve uzmanlarımız var. Karşılaştırmalarımız olabilir. Ama en önemlisi bugün biz imam nikahı ile ilgili bazı kafamızdaki soruları, hukuksal konuları avukatımız Haşim Korkmaz'a da soracağız. O da stüdyomuzda. Hoş geldiniz Haşim Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Uzun süredir yoktunuz ama dedik ki bugün bazı hukuksal sorunlarda ne yapacağız? Bir avukatımıza danışalım ve sizi bugün programımıza davet ettik.
Evet, bomba gibisiniz. Program devam ediyor. Ben uzaktan da olsa izliyorum sizi.
Evet.
Da başlarda geldiniz değil mi? Uzun bir süreden beri sizinle görüşemedik.
Evet.
Programın başlarıydı.
Çeşme'den, Kapadokya bölgesinden her yerden izledim. Güzeldi.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olsun izleyicilerimiz bizimle beraber oluyor. Pervin Hanım, bugün siz nasılsınız diyeceğim ama size siz nasılsınız demeden sizi ilgilendiren, beni ilgilendiren ve de ayrıca tüm Türkiye'yi genellikle hayvanseverleri ilgilendiren bir konuyla ilgili sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. Efendim, son günlerde bir yasa taslağı üstünde düşünülüyor ve konuşuluyor. Hayvanları uyutmak ve hayvanlarımızı yok etmek, yani kısacası hayvanlara bir katliam konusu söz konusu. Bu konuda siz ne diyeceksiniz Pervin Hanım?
Evet, 5199 sayılı Hayvan Hakları Yasası var ve şimdi yeni düzenlemeler yapıldı bu Hayvan Hakları Yasası ile ilgili ve 1 Ekim'de meclise sunulacak yasa tasarısı ve teklifi olarak. Onaylanması durumunda sokaklarda yaşayan tüm kedi ve köpekler barınaklara toplanılacak ve devamında uyutulacaklar. Tabii bu çok büyük bir katliam. Bunun akabinde evde beslediğiniz hayvan sayısına sınırlama getiriliyor. Mesela diyelim işte evinizde atıyorum 10 tane kediniz var. Hayır, yasa diyor ki 5 tane besleyebilirsin.
Ne yapacağız?
Diğer 5'ini vereceğiz, uyutacaklar gibi ama bu tabii sadece yasa taslağı olarak var şu an.
Beşini uyutmaya mı vereceğiz?
Bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Hayvan severler değil aslında, canlı severler. Çünkü bu canlılara ihtiyaç olmasaydı herhalde Allah yaratmazdı bunları diye düşünüyorum. Biz de onların sesi olabilmek için, onların çıkartamadıkları ses olabilmek için bu konuda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İşte geceli gündüzlü günlerdir çalışıyoruz. 30 Eylül'e kadar da devam edecek bu çalışmalar.
Zannediyorum bu konuyla ilgili Taksim Meydanı'nda bir toplantı ve organizasyon düşünülüyor pazar günü.
Pazar günü Taksim Meydanı'nda
Tüm hayvanseverleri Taksim Meydanı'na gitmelerini ve bu konuda
aynı zamanda 7 ilde daha, sadece İstanbul değil, 7 farklı ilde daha aynı anlı, eş zamanlı bir yani haykırış mitingi söz konusu pazar günü.
7 ilde eş zamanlı biz de onları canı gönülden destekliyoruz ve hayvan katliamına kesinlikle hayır diyoruz. Hoş geldin Egemen Töreli, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sizler?
Bizler gördüğün gibi bomba gibiyiz. <laughs>
Gel bana burcunu söyle, yay mısın oğlak mısın? Gece saatin dördünde derdime ortak mısın? Gel bana burcumu söyle, yay mıyım oğlak mıyım? Gece saatin dördünde derdime Tatlısı.
Efendim harikayız, süperiz ve bir numarayız. Ama gezegenler bize neler getiriyor acaba?
Ay.
Bugün daha çok mesleki ve iş hayatımızda dar bir çerçeveden düşünmeyeceğiz. Çok geniş kapsamlı düşüneceğiz. Hemen ani kararlar vermeyeceğiz. Ani bir şekilde hareket etmeden, ani bir şekilde paramızı ve harcamadan imzalarımızı atmayacağız. Derin düşüneceğiz. Bugün aynı zamanda dış dünyaya yüzümüzü kulağımızı çevirmeden herkese eşit miktarda açık bir şekilde kapılarımızı açacağız ki her yerden hem bilgi edinelim, hem enerjiler alalım, hem de her konuda bir güzel şeyle işimizi yoluna koyalım bence.
Oh, oh, rahatladık. Efendim siz de yeni adaylarımızdansınız. Dün geldiniz programımıza. Nasılsınız bugün?
Allah'a şükür. Dünden daha iyiyim. Alıştım biraz daha. Ben Mustafa.
Evet Mustafa Bey.
Kendimi tanıtabilir miyim?
Tabii tabii, buyurun, buyurun.
Orduluyum. İstanbul Esenyurt'ta oturuyorum. 53 yaşındayım. Emekliyim. 3 çocuk babasıyım.
Kapalı bir hanım istiyorsunuz.
Kapalı bir hanım istiyorum.
Evet.
45-55 yaş.
50 yaş aralarında kapalı bir hanım, 55 yaş aralarında kapalı bir hanımefendi istiyor.
55 yaş. Aralı.
Yanında da çocuğu yok, yalnız yaşıyor.
Evet.
Hanımın da bir çocuğu olabilir ama yanında yaşamayacak bildiğim kadarıyla.
Çocukları yetişkin olacak.
Yani sizinle yaşamayacak.
Kendinden ayrı olacak.
Kendine ayrı olacak.
Benim çocuklarım ayrı benden.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size. Nurhan Hanım, siz nasılsınız?
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum. Yine harikasınız. İyi bir adreste olduğumu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Ekibinize ve sizlere teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Herkese sağlık, sıhhat diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Siz çarşambaları mı gelemiyordunuz bize?
Evet.
Tamam, şimdi çarşamba, bugün çarşamba mı?
Evet.
Çarşambaları mı geliyorsunuz o zaman?
Evet.
Tamam, ben ters söyledim.
Çalıştığım için.
Evet, haftada bir gün çarşamba günü geliyor kendileri. Çalışıyor, bir tane çocuğu var.
Evet. Evet, bir kızım var.
Kendisiyle oturuyor çocuğu, değil mi?
Ben tek oturuyorum.
Tek oturuyorsunuz. Evlendiğiniz zaman da tek mi oturacaksınız?
Tek oturacağım.
Tek oturacak hanımefendi. Şu anda da çalışıyor. Taliplerini bekliyor Yıldız Hanım. Başka sizin söyleyeceğiniz, ilave edeceğiniz bir şey var mı?
Çok çok teşekkürler ekibinize ve size.
Çok teşekkür ederim.
Alışmaya başlıyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ahmet Bey, nasılsın Ahmet Bey? Ahmet Bey de biliyorsunuz bizim uzun süredir.
Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar olsun. Ben Ahmet, 66 yaşındayım. Efendim, sevgiye, saygıya ihtiyacı olan bir hanımefendiyle izdivaç kurmak istiyorum.
Ve herkese mutluluklar, sağlıklar diliyorum.
İnşallah, inşallah biz de size öyle bir aday gelsin istiyoruz. Siz nasılsınız? Verelim mikrofonu.
Sağ olasın. Allah razı.
Alaaddin Bey, iyi misiniz?
İyiyim, Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Dünden bu yana aklımızda söyledikleriniz sizi mutlu edecek, size uyum sağlayacak bir hanımefendi bekliyorsunuz ve bir çocuğunuz var, çocuğunuzla yaşıyorsunuz.
İnşallah. Evet.
Gelen hanımefendi de onun çocuğuyla birlikte yaşayacak. Yaşı büyük çocuğunuzun ama sizinle yaşayacak, değil mi?
Tabii. Tabii, tabii.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bir söyleyeceğiniz, evet, bir söyleyeceğiniz yoksa yanınızdaki adayınıza verirsiniz.
Taleplerimi bekliyorum.
Hoş geldiniz. İyi günler diliyorum. Ben yoktum.
Sabiha Hanım, nasılsın?
Nasılsınız?
İyidir, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Yoktun çoktan beri.
Evet, evet. İşlerim vardı.
İşlerim vardı.
Evet.
Gideyim yine ben hayatımın erkeğini arayayım dedin ve geldin.
Evet, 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 evet.
İnşallah sana gelecek hayatının erkeği.
İnşallah.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Peki hemen yanınızdaki adayınıza.
Merhaba Hülya Hanım.
Rafet amcacığım, nasılsın? İyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim. 1948 doğumluyum. 48 senedir İstanbul'da yaşıyorum. 3 tane çocuk babasıyım. İki kızım var. İkisi de evli. Herkesin evi var. Bir oğlum da biraz rahatsız.
Sen özgürsün ama.
Kardeşiyle beraber oturuyor. Efendim?
Yalnız yaşıyorsun.
Ben yalnız.
Özgürsün. Çocuğu da, bir tane çocuğu var rahatsız ama çocuğu kardeşlerinin yanında yaşayacak.
Evet.
O kendi başına yaşayabileceği bir hanımefendi istiyor yanına.
Evet. Ben kendim emekliyim zaten.
Evet, emeklisiniz.
Evlendiğim zaman ayrı oturacağım kendim.
Tamam.
Evet.
Peki yanındaki adayına verelim. Dursun Bey'e verelim. Nasılsın Dursun Bey?
Teşekkür ederim Hülya Hanım. Sizler nasılsınız?
Sen de zaman zaman gidiyorsun, zaman zaman yok oluyorsun.
Bazı işlerim dolayısıyla yoğun, evet, sadece buraya gelmekle olmuyor efendim.
Doğru. Herkesin bir işi gücü var muhakkak. Doğru. Hayat devam ediyor, dışarıda da sorumluluklarınız var.
İhtiyaç, hayat devam ediyor. Ben 1960 doğumlu, Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nde oturuyorum. Vallahi kapalı, şöyle dürüst bir bayan bekliyorum talibim olarak.
Kapalı. Kapalı hanımlar da Dursun Bey'i bekliyorlar efendim.
Evet efendim.
İnşallah gelecekler.
Cennet Mahallesi'nde beni seyreden arkadaşlarım var. Selamları var. Oradan selam getirdim sizlere.
Öyle mi? Çok teşekkür ederiz.
Seyrediyorlar.
Biz de onlara selam gönderiyoruz.
Buradan saygı sevgiler diliyorum hepsine.
Çok selamlar gönderiyoruz Cennet Mahallesi'ne TVM ekranlarından.
Evet.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Verelim hemen benim, ay vallahi var ya, ben sizin Leyla Hanım bütçenizi alt üst ediyorum gibi düşünüyorum. Ben dedim ki ben şapkayı çok seviyorum, ne olursun şapkayla gel. Yazık, kadıncağız sürekli gidip şapka almak zorunda kalıyor benim yüzümden.
Hayır, hiç şapka falan aldım yok Hülya Hanım.
Vallahi ha.
Buraya başladığımdan beri önceden vardı şapkalarım.
Her gün değişik bir şapka görüyorum. Var mı böyle bir koleksiyon evde hazır?
Onlarla idare ediyorum. Ama yenilik olsun diye kışın belki alabilirim yani.
<laughs> Teşekkür.
<laughs> Eğer eş adaylarımı kışa kadar bulamazsam.
Size bir şapka sponsoru bulalım biz en iyisi. <laughs> Peki siz nasılsınız?
Evet. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Siz benim taş bebeğimsiniz.
Ay çok sağ olun.
Sizi gördüğüm zaman eskiden benim hiç taş bebeğim olmadı. Ama çok imrenirdim böyle.
Çok teşekkür ederim. Ne güzel bir sıfat. Çok sağ olun. Yücel Bey, mavi gömleklerinle nasılsın bakalım? Çok yakışmış sana mavi gömlek bu arada.
Teşekkür ediyorum. Ben Yücel, 49 yaşındayım. Doğalgaz teknisyeniyim. 40 ve 50 yaşları arasında taliplerimi bekliyorum.
Ben de mavi gömleği herkese çok yakıştırırım biliyor musunuz? Bütün erkeklerde mavi gömleğe bayılırım. Esmerine de yakışır, sarışına da yakışır, kumralına da yakışır. Size de çok yakışmış. İnşallah beklediğiniz talip size de gelecektir.
Teşekkürler.
Filiz Hanım'a verelim mi Filiz? Dün güzelsin dedim diye bugün iyice patlatmışsın kendini ha. Değil mi?
Teşekkür ederim. Çok mersi.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim canım, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ben de kendimi tanıtayım.
Tanıt bakalım.
Müsaade ederseniz.
Tamam.
45 yaşındayım. 3 çocuğum var. Hiçbir kriter yok. Yani kriter artık istemiyorum. Taliplerimi bekliyorum.
Gelsin de ne gelirse gelsin Mevlana. <laughs> Ne olursan ol gel diyor Filiz.
Kimden elektrik alacağım hiç belli olmaz çünkü.
İnşallah gelecektir sana tatlım.
Teşekkürler.
Peki Medet Bey, ay Medet Bey <laughs> dün de yoktun ha. Kaç gündür yoksun. Gözüm seni arıyor vallahi billahi. Nasılsın?
Teşekkür ediyorum efendim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyi.
Ben de teşekkür ediyorum.
<laughs>
Bazı işlerimiz oluyor tabii. Devamlı gelemiyoruz. Özür diliyoruz herkesten. Herkese merhaba diyorum. İyi günler diliyorum. Ben de tabii herkes gibi taliplerimi bekliyorum. Söylediğim gibi yüzü gülen, gezmeyi seven, ne bileyim, yani yakışacak bir şekilde.
Kesinlikle Medet Bey'e, kesinlikle Medet Bey'e yüzü gülen, onun gibi böyle çok keyifli, çok neşeli olan, kalbi tertemiz olan bir hanımefendi bekliyorum. Özellikle ben rica ediyorum. O tip hanımefendiler bize Medet Bey için özellikle gelsinler.
Ay çok teşekkür ediyorum.
Çünkü çok şeker, çok çok.
Çok teşekkür ediyorum. Aynen tarifiniz gibi hiç farklılık yok.
Bayılıyorum.
Fakat bir şey daha söylemek istiyorum. Ya sizin şu eşsiz güzelliğiniz gerçekten takdir edilecek durumda. Takdir ediyorum ama her zaman söylemek gerekmiyor ama.
Yok beni methetme şimdi. Ben sana bunları beni methet diye söylemedim ama bir şey söyleyeyim mi? Benim bir yakın akrabam olsa vallahi billahi Medet Bey'e veririm ha. Ciddi söylüyorum.
Ay teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ay. Çok teşekkür ediyorum ya gerçekten. Bir şey söyleyebilir miyim?
Peki.
Bir baş sağlığı dilemem mümkün mü?
Kısa olsun. Şimdi almaz, bırakmaz mikrofonu.
Baş sağlığı dileyebilir miyim? Mümkün mü?
Ne?
Peki teşekkür ediyorum.
Ha. Peki.
İyi günler diliyorum herkese.
Peki.
Güzel gelsin.
Peki bugün biraz neşeli program yapalım istiyoruz. Üzüntülere yer vermeyelim istiyoruz. Bu arada benim konuklarım dediğim gibi bizim konuk bölümümüze sığmıyor, taşıyor ve de diğer konuk bölümünü alıyoruz. Siz nasılsınız? Nasılsın Coşkun?
Çok iyiyim. Bomba gibiyim. Dün oyunumu beğenmemişler komşular.
Sen de çalış da gel dersini.
Ama oynamasını bilmiyorum ki.
Oynamasını bilmiyorum diyene yerim dar derlermiş.
Bilmiyorum.
<laughs>